Sevgili Beşiktaşlar, en çok sevdiğiniz programın bu sezonki ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün artık transfer sezonu resmi olarak Türkiye'de açıldı. Birkaç gün önce Avrupa'da da açılmıştı ama Türkiye'de de açıldı. Aşağıdaki mesajı lütfen unutmayın. Duyduklarınız hoşunuza gidiyorsa yayını beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha fazla Beşiktaş'a ulaşmasının tek yolu aşağıdaki beğen butonuna basmanız. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Yine amasız fakatsız, mümkünse tek solukta anlatacağım detayları söyleyeyim. Önce bir durum tespiti yapacağız. Mevcutta durum nedir? Federasyon Beşiktaş'a ne kadar limit? Daha doğrusu Türk futboluna belirlediler ama Beşiktaş'a ne kadar limit vermiş durumda transferler için? Eldeki yabancı sayısı ne? Eldeki rakamlar ne? Ve Beşiktaş'ın bu rakamlar doğrultusunda hamleleri nasıl olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Programın sonunda da bir ülkenin bayrağıyla bitireceğiz. Oradan mesajı alacaksınız. Ama en baştan şunu söylemek lazım. Bir de tabii ki futbolcu uygunluğu diye bir kural yayınladı Futbol Federasyonu. Bundan da bahsedeceğiz size. Çünkü orada önemli detaylar var. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu için bazı detaylara oradan hakim olmanız lazım ki programın geri kalanında ve diğer programlarda buna bakarak, bunun üzerinden referans alarak planlamalarınızı, yorumlarınızı şekillendirebilirsiniz. Ancak Sayın Başkan Hasan Arat'ın Fernando Santos'la yapmış olduğu basın toplantısında söylediğini dikkate alıyoruz. Biliyorsunuz biz de Beşiktaş Başkanı'nın başkanlık makamının, bunu Hasan Bey, Ahmet Bey, Mehmet Bey diye düşünmeyin lütfen. Başkanlık makamının sözü senettir. Ne zamana kadar? Başkanlık makamından ayrılana kadar. Ve ne demişti? Rakamlara girmeyin. Ve biz de bugün size elimizde bazı rakamlar olmasına rağmen rakamlara girmeden oyuncu ve kulüp bazında bazı bilgiler vereceğiz. Ama başkan kızmasın, bir futbolcuyla alakalı, en azından sözleşme süresiyle alakalı ve teklifle alakalı bir ufak detay vermem lazım. Çünkü onu başka türlü anlatamam Hasan Başkan. Yani onu anlatmam lazım. Hemen başlayalım. İsterseniz öncelikle bahsettiğim gibi Beşiktaş'ın devre arası transfer limiti ne kadar? Futbol Federasyonu ne kadar yayınladı? İsterseniz ona bakalım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz liste Futbol Federasyonu'nun Süper Lig takımları için belirlediği liste. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ta takım harcama limiti dokuz yüz on beş milyon T L. Ben size futbolcu piyasası hep euro üzerinden döndüğü için döviz bazlı söyleyeceğim. yirmi yedi nokta sekiz milyon euro takım harcama limiti Beşiktaş'ın. Bunun yüzde otuz sapmalı hali ki sağ tarafta görüyorsunuz. Küsuratları attım, otuz nokta dört milyon euro. Şimdi diyeceksiniz ki hani altı milyon euro? O kasada olan paradan bahsediyorlardı. Peki harcama limitleri nasıl oluşuyor? Ben size anlatayım. Çok güleceksiniz ama araştırın, inanın böyle. Bakın, Bu programın konusu olmamasına rağmen çok hızlı anlatacağım. Bir takımın harcama limitlerini yükseltmesinin yolu bu ülkede ne kadar kolay biliyor musunuz? Firmalara atıyorum. X bir tane firma X bir kulübe sponsor oluyor. Bu kulüpte Futbol Federasyonu'na diyor ki X meyve suları atıyorum, X hamburger markası bana yüz milyon euroluk sponsor oldu diyor. Bunu federasyona bildiriyor. Federasyon bunu harcama limitlerine dahil ediyor. Ve kulüpte bu harcama limiti açılıyor. Bakın komik geliyor size ama böyle. İnanın böyle. Bunu şu an listenin başında bir ve ikide gördüğünüz takımların bir tanesi özellikle böyle yapıyor zaten. Ona söz meclisten içeride değineceğiz. Ve federasyon bu limiti o takıma tanımlıyor. Bu takım bu sözleşmeyi sezon içerisinde, o sezon tamamlanmadan, o bilanço yılı bitmeden federasyona bildiriyor. O bildirim esnasında sağ cebindekini sol cebine mi koyar? Tanıdığını mı sponsor yapar? Bu parayı, yani federasyona taahhüt ettiği parayı başka şekilde mi kulübe sokar? Federasyon bununla ilgilenmiyor. UEFA Financial Fair Play ile federasyonun harcama limitleri birbirinden ayrı. Onları karıştırmayın. Söz meclisleri içeride anlatacağım. İşte bu yüzden bazı takımların limitleri çok yüksekte. Hemen geçelim harcama limitlerinden sonra hemen şöyle akışımıza da bakalım. Size aksi bir şey söylememek adına. Ee, Beşiktaş'ın devre arası transfer limitinden sonra mevcut yabancı sayısına geçeceğiz. Mevcut yabancı sayısından bahsedeceğiz ve rakamlardan bahsedeceğiz. Şu an Beşiktaş'ın elindeki yabancı oyuncular gördüğünüz gibi ekranda. Şimdi baktığınızda bundan sonra fiyatları ve rakamları bahsedip federasyonun futbol uyumluluğuna geçeceğiz. Orada göreceksiniz ki biz bu yabancı sayısını düşürmek zorundayız. Çünkü mevcut da artık ilk on birde herhangi bir kural olmamasına rağmen, yani yabancı sayısı kural olmamasına rağmen Beşiktaş'ın mevcut oyuncu kadrosunda en az beş tane oyuncusunu düşürmesi lazım ki mevcut sayıyı yakalasın. Peki durum nedir? Yani yabancı kuralıyla alakalı, yeni futbol uyumluluğuyla alakalı kurala bir rakamları da alalım. Rejiden rica edelim. Bu futbolcuların maliyetleri ne kadar diye. Şimdi yuvarlak hesap konuşacak olursak burada gördüğünüz gibi oyuncuların kalan sözleşmeleri ve net maaşları yazıyor. Toplam maliyeti elli altı nokta iki milyon euroluk bir paket var Beşiktaş'ın elinde. Çok büyük bir paket. Daha buna Tyler Boyd vesaire, Ruiz gibi geriden kalan rakamları da eklemiyorum. Orada da aslında insanlar dört nokta üç yazıyor. Ben daha sonra sosyal medyadan paylaşacağım. Beşiktaş'ta altı buçuk milyon euroluk bir yük var. Alacaklardan kalan Ruiz, Boyd vesaire detaylarını yukarıda da gördüğünüz gibi X hesabımdan Safak Sina bin dokuz yüz üçten takip edin, yayınlayacağım. Dediğim gibi bu da cebinizde dursun. Ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Beşiktaş'ın mevcut oyuncularının durumu. Gelelim futbolcu uyumluluğuna.
Emirhan'dan rica edelim. Futbolcu uyumluluğunda tam ekran verirsem daha net gözükecektir. Şimdi Süper Lig futbolcu uyumluluğu açıklandı arkadaşlar. Peki buna göre nasıl bir senaryo çıkıyor? Yeni futbolcu uyumluluğu talimatının iki E maddesine dikkat etmenizi rica ediyorum. Ne diyor? Kulüpler A takım listesine yurt içi veya yurt dışındaki kulüplerde yetişmiş yukarıda belirtilen futbolcular dışında Türkiye A milli takımında oynama uygunluğuna sahip en fazla yedi oyuncu yazabilir. Devam ediyor ki yani daha doğrusu şöyle özetleyeyim. yirmi altı kişilik listede kulüpte yetişmiş ve federasyonda yetişmişler dışında Türk A milli takımında, Türkiye A milli takımında oynama uygunluğuna sahip futbolcu sayısı yediyi geçemez diyor. iki C ve iki D maddesine göre de yurt içinde yetişmiş futbolcular, yani yurt dışında yetişmiş en fazla yedi yerde yazılabilir. Hani eskisi gibi böyle kafanıza göre gidip gurbetçi oyuncular alıp dolduramayacaksınız. Veya mavi kart, yeşil kart, kırmızı kart, bunları takımlara göre çıkarıyor federasyon biliyorsunuz. Bunlardan da bir şekilde Galatasaray'ın işi görüldükten sonra kuralı değiştirmişler. İşin Türkçesini söyleyeyim size, hiç lamacım yok. Son olarak şöyle bir özet geçeyim. on dört yerli. Yani bunun en az ikisi kulüpte yetişmiş, en az beşi ülkede yetişmiş, en fazla yedisi yurt dışında yetişmiş olacak. Yani şu an için mevcut futbolcu uyumluluğu da şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi Türkiye futbolunu son bir ayda, iki ayda bu kadar kaosa sürükleyen bir federasyonun Beşiktaş dahil Türkiye'deki bütün takımların önümüzdeki beş yılını bu şekilde organize etmesi de çok da trajikomik geliyor. Bunu da altını çizmek lazım. Gelelim isterseniz Beşiktaş'ta gitmesi muhtemel oyunculara. Bir kere şunu söyleyelim. Fernando Santos çok güzel bir laf söyledi. Ne dedi arkadaşlar? Duyduklarımla karar almam, gördüklerimle karar alırım. Yani basın toplantısında Fernando Santos tüm Beşiktaş camiasına kardeşim kadro dışıları bir unutun. Ben bu oyuncularla bir konuşacağım ve ona göre hareket edeceğim. Ona göre karar vereceğim dedi. Buna rağmen Beşiktaş'ta Valentin Rozier, biliyorsunuz bir tek Aboubakar'la o kaldı kadro dışı gibi gözüken. Valentin Rozier gitmesi çok yüksek ihtimalli bir oyuncu. Çünkü Rozier'in disiplin problemlerinden dolayı Rozier dışarıda kaldı. Performansından dolayı değil. Ghezzal disiplinden dolayı değil, performansından dolayı dışarıda kalmıştı. Sakatlıklarından dolayı kalmıştı. Ama Rozier disiplinsizlikten kaldı. Gelen hocanız disiplinin mucidi. Neredeyse öyle diyebiliriz. O yüzden Valentin Rozier'in gitmesi muhtemel ve rakam vermeyeceğim. Hasan Başkan kızıyor. Takım ismi vereceğim. A E K ve Marsilya takımlarına çok dikkat edin. İlerleyen günlerde gelişme olabilir bu konuda. Özellikle oyuncu ailesinin de baskısıyla Fransa'ya gitmeyi çok istiyor. Tabii ki başka takımlarda çıkabilir ama şu an ön planda olan iki takım A E K ile Marsilya. Hemen geçelim Amir Hadziahmetoviç'e. Amir Hadziahmetoviç ile alakalı Transfer Hub yirmi dört sezonunun birinci programında şöyle bir şey söylemiştim size. Öyle yedi yedi buçuk milyon eurolara bakmayın. Öyle rakamlar konuşuluyor. Bunlara itibar etmeyin demiştim. Onun daha da altında rakamlar var demiştim. Sözümüzü tutuyoruz. Rakam vermiyoruz ama İtalyan medyası bazı rakamlar girdi. Bizim o programda söylediğimiz rakamlarla aşağı yukarı aynı rakamları verdi. Peki Amir'i kim istiyor? Udinese. Şu an kulübe gelen resmi bir teklif var mı? Yok. Hemen geçelim çok hızlı bir şekilde Ante Rebic'e. Çünkü dokuz dakikamızı program formatı dışındaki konulara ayırdık. Ama onlar kafanızda oturmazsa şu an anlattıklarımın bir kıymeti harbiyesi olmaz. Ante Rebic'le alakalı biliyorsunuz sezon başında Fenerbahçe de çok istemişti Ante Rebic'i. Beşiktaş o dönem Ante Rebic'i aldı. Orada Ahmet Bulut devreye girmişti. Hala Beşiktaş'ın Ahmet Bulut'a bir buçuk milyon euro borcu var bu arada. Bu nerede yazıyor? Bir önceki faaliyet raporunda. Onları anlatacağım. X hesabından takip edin. Ante Rebic Ahmet Bulut'un da hamlesiyle beraber Beşiktaş'a sezon başında gelmişti. Şu an İtalya'ya oyuncu da dönmek istiyor. Cenova'nın bir ısrarı var, bir teklifi var. Beşiktaş Ante Rebic konusunda Cenova başta olmak üzere İtalyan kulüpleriyle görüşüyor. Hemen gelelim Muleka'ya. Bir önceki programda yine size bazı takım isimleri vermiştim. Muleka'nın şu an takımda tutulma ihtimali yüksek olmakla beraber Beşiktaş'ın ciddi bir bonservis beklentisi var Muleka'dan. Altını çiziyorum. Fakat Muleka için en ısrar eden takım Mısır'ın El Ahli takımı. Sezon başında da kapıyı çalmışlardı. Şu anda da Beşiktaş'ın kapısındalar. El Ahli takımını da lütfen not edin. Devam edelim Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal'la alakalı biliyorsunuz Suudi Arabistan takımlarından El Şabab'ın bir ilgisi var demiştik. Oyuncu sezon sonunda, hatta Beşiktaş'ın e, şu an tekrar şöyle notlarıma bakıyorum yanlış olmasın diye. Evet, bu senenin sonunda sözleşmesi bitecek olan tek oyuncusu. Yani iki bin yirmi dört Haziran ayında Beşiktaş Ghezzal'la yolları istemese de zaten ayıracak. O yüzden Ghezzal'la alakalı teklifler şu an e, tekliflere açık şu an Beşiktaş ve en kararlı takımlardan bir tanesi Raşit Ghezzal için Suudi Arabistan'dan El Shabab takımı. Bunu da notlarınıza alın. Devam ediyoruz. Hemen Amartey ve Chamberlain'le alakalı. Chamberlain biliyorsunuz mevcut oyuncu grubunun içerisinde gelen çok büyük sakatlık riski olan, ki şu an görüyoruz zaten neden o dönemler uyardığımızı, ama buna rağmen görece daha iyi performans sergileyen bir isimdi. Oyuncuyla daha önceki programımızda sözleşmenin dondurulacağını söylemiştik. Hatırlarsanız bununla alakalı Feyyaz Hoca da Beşiktaş'ın bir önceki iç saha maçında, Kasımpaşa maçından sonra bir açıklaması olmuştu. Büyük bir ihtimalle Beşiktaş Chamberlain'le sözleşmesini donduruyor. Sakatlığı süresi boyunca ve yabancı kontenjanı da cebine artı biri koyacak. Daniel Amartey bence Beşiktaş'tan gitmesi gereken tek oyuncu. Bakın tek oyuncu.
Tayyip Talha Sanuç da geldi. Daha önce programlarda demiştik. Tayyip Talha Sanuç'un bir ayağını sağ stopere, bir ayağını sol stopere koysanız yine Amartey'den daha iyi diye. Şu an geldiğimiz noktada da tabii ki Santos Hoca bu kararı verecek ama Daniel Amartey konusunda İngiltere merkezli bir firma ile Beşiktaş görüştü biliyorsunuz zaten. Amartey Premier Lig'e veya bir alt lige İngiltere'de transfer olabilir. Lütfen bu konuda da ilerleyen programlarımızı takip edin. Gelelim tabii ki hepinizin gitse mi kalsa mı diye merak ettiği bir isim. Kimine göre hain, kimine göre kahraman. Ama bence olaya şöyle bakın. Beşiktaş profesyonel olarak olaya bakmak zorunda. Aboubakar gelir, işini yapar, golünü atar, arkasını döner gider. Bu kimsenin umurunda olmamalı. Geldiğimiz noktada Aboubakar isteyen takımları zaten daha önce de söylemiştim size. Spartak Moskova oyuncuyu istiyor. Brezilya'dan bir talip var deniyor ama ben onu teyit edemedim. Teyit etmediğim bilgiyi de açıkçası size vermeyi doğru bulmuyorum. Ama Aboubakar için Moskova, Spartak Moskova ve yine e, Suudi Arabistan'dan Damak F C kulüpleri şu an teklif yapmaya hazırlanıyor. Orada oyuncunun menajeri oyuncuyu bedavaya çıkarmak istese de Beşiktaş önce Fernando Santos'un, biliyorsunuz şu an kupada kendisi, geldikten sonra Afrika Kupası'ndan yapacağı görüşmeye göre yol alacak. Aboubakar'ın konusu netleşmeden Beşiktaş'ta ben açıkçası o yıldız hüviyetinde bir oyuncuyu en azından o pozisyon için çok da ihtimal dahilinde görmüyorum. Çünkü en çok kazanan futbolcusu Beşiktaş'ın. Hemen devam edelim isterseniz diğer oyuncularla artık yavaş yavaş Bakasetas'a gelelim. Bakasetas'ın hikayesini bir önceki programda anlatmıştım. Zamanınızı almayacağım. Ama dedim ya programın başında bir futbolcu var. Sözleşme süresiyle alakalı bazı detaylar vereceğim diye ve rakamlar diye. Başkan kusura bakma ama bunu söyleyeyim. İnşallah yine biz yanılırız. Sen bizi öyle yanılttığın sürece biz bundan mutlu oluruz. Onu da altını çizelim. Bakasetas'la arkadaşlar Beşiktaş iki buçuk yıllığına anlaştı. Oyuncuyla anlaştı. Bakın Bakasetas'la Beşiktaş iki buçuk seneliğine yapılan görüşmede kulübüyle olan kısım çözülürse oyuncu cephesinde sorun yok. Bunun altını çizelim. Bunun bir buçuk yılı yarım sezon bu. Bir sezon önümüzdeki sene, geriye kalan bir yılda opsiyon, o da Hasan Bey ve yönetimi devam ederse veya yeni yönetim gelirse bakılacak olan durum. Rakamlarla alakalı Beşiktaş'ın e, transferle alakalı bir buçuk milyon euro ödeyeceğini söyleyen bazı haberler var. Ben bendeki haberi paylaşayım. Ben Beşiktaş'ın bu transfer için bir buçuk milyon euro ödeyeceğini düşünmüyorum. Bu transfer masada beş yüz bin euro ve bazı futbolcuların takası ya da maksimum, bakın maksimum bir milyon euro, o da maksimum, daha altı da olabilir. Beşiktaş'ın düşündüğü rakam, bunun üzerine bir para ödemek istemiyor. Zaten ödememeli de. Bakın Beşiktaş Bakasetas'ı almalı. Bence de beğeniyorum. Ama bu oyuncuya altı ay sonra Beşiktaş isterse bedavaya alacağı oyuncuya bir buçuk milyon euro ödememeli diyorum. Bakasetas'la alakalı bilgi de bu. Bir de Trabzonspor'dan bir yerli oyuncu daha gelebilir. Kulağınızın arkasında dursun şimdilik. Ben daha önce demiştim ya, kulağınızın arkasında dursun dediğim bazı şeyleri alıntılayarak paylaşmıştım. Ve kulağınızın arkasında dursun, bir yerli oyuncu daha olabilir ilerleyen günlerde. Yerli konusu önemli. Gelelim Alexander Drago-, Dragovic'e. Alexander Dragovic konusunda Beşiktaş'ın eski bir futbolcusu devrede. Ee, görece çok da beğendiğiniz bir futbolcu olmayabilir ama bence iyi bir futbolcuydu. Maalesef futbol hayatında da bir takım talihsiz sakatlıklar ve yanlış tedaviler oldu. Bu konuda Beşiktaş bir stoper takviyesi yapmak istiyor biliyorsunuz. Ee, Alexander Dragovic de Beşiktaş'ın gündeminde olan oyunculardan bir tanesi, görüşülen isimlerden bir tanesi. Bakalım ilerleyen süreçte ne olacak? Rakam veremiyoruz, kızmayın bana. Devam edelim hemen Stefano Savic'le. Beşiktaş'ta ya çok çirkinmiş. Bula bula bu resmini mi buldun Emirhan ya? Neyse biz şeye bakmayalım. İyi futbolcu. Öyle bakalım. Savic'le alakalı biliyorsunuz Fenerbahçe'nin de bir ilgisi vardı. Ama Fenerbahçe bence yanlış bir transfer. Tabii ki bu benim yorumum. Fenerbahçeliler kızmasın. altı aylığına bir buçuk milyon euro verdikleri Bonucci'yi getirdiler. Sezonluk verseler o paralar verilir ama altı ay için sanki fazla gibi. Bu durumda Savic konusunda Beşiktaş biraz daha ön plana çıkmış durumda. Aynı Dragovic gibi Savic de hocanın onayına sunulacak isimlerden bir tanesi. İlerleyen günlerde daha somut adımlarla, yani ilerleyen günler dediğimiz bir sonraki programımızda daha somut gelişmelerle de Savic konusunu masaya yatırırız. Ama Beşiktaş Savic'le ilgileniyor. Şimdi arkadaşlar programımızın sonuna geldik. on yedi dakika boyunca size hızlı hızlı bir şeyler anlattım. Bir ülkenin bayrağı geldi. Aslında bunun çok güzel bir marşı var. Hani var ya, Lasciatemi cantare diye, devamını söylemeyeyim. Ben söyleyeyim, kusura bakmayın, verince müziği telif yiyoruz. İtalya bayrağı ilerleyen günlerde Beşiktaş'ın transfer politikasını biraz fazla meşgul edeceğe benziyor. Belki biraz önce söylediğim Como Italiano marşını zaman zaman profillerinizde paylaşmak zorunda kalabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Transfer Hub'ın sezon yirmi dört bölüm ikisi sona erdi. Hoşça kalın.